Burada arkadaşlar aşağıda e, U S Code yazıyor arkadaşlar. Buraya basıyoruz.
Oh my God.
Can I sing to you? Yeah.
Evet, gene arama motorlarımızda bedava internet nasıl yapılır araştırmamız. Tabii ki de bu videoyu izliyorsanız nasıl yapacağınızı öğreneceksiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, konuyu fazla uzatmadan direkt size göstereyim. İlk önce arkadaşlar yirmi dört numarasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada fırsatlar düğmesi var, ona basıyoruz. Oyun var arkadaşlar, burada oyuna basıyoruz. Arkadaşlar burada e, S H P Sudoku heyecanı var, ona basıyoruz arkadaşlar. Kodumuzu alıyoruz buradan. Kodumuzu aldıktan sonra arkadaşlar bakın e, S H P Sudoku eğer bulamayan olursa arkadaşlar açıklama kısmında linkini bırakacağım arkadaşlar. Oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada tek play'e basıyoruz. Burada arkadaşlar aşağıda e, U S Code yazıyor arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Enter'e basıyoruz. Kodumuzu buraya yapıştırıyoruz. Yapıştıktan sonra arkadaşlar oka basıyoruz. Evet, oka bastık. Arkadaşlar kodumuz başarıyla yani kabul edilmiştir arkadaşlar. En geç arkadaşlar yirmi dört saat içinde bizim e, hattımıza düşecektir o internet arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. İyi günler diliyorum.